Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu olarak Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca etkin bir soruşturma yürütülmesi ve faillerin ivedilikle tespit edilerek yargılamanın yapılmasını ve genel güvenlik için tehlike oluşturan bu tür vakaların sıklıkla yaşandığı görülmekle bu ve benzeri olayların tekraren yaşanmaması için önleyici güvenlik önlemlerinin alınmasını beklediğimizi ve sürecin takipçisi olduğumuzu kamuoyuna bildiriyoruz.
Bir şey çekemedim.
Biz girseydik önce.
Tehlikeli bir provokasyon girişimi olduğunu, bu konuda yurttaşlarımızın duyarlı olması gerektiğini, aynı zamanda adli makamların, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da ivedilikle bu soruşturmaların arasında bir bağlantı var mı? Bu failler arasında bir bağlantı var mı yok mu? Organize bir, şüphelendiğimiz gibi organize bir saldırı olup olmadıklarını araştırmaları gerektiğini düşünüyoruz.
Bunlar bilinen gerçekler. Yani bu son zamanlarda Diyarbakır'a akın akın yabancı misafirlerimiz geliyor. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Kentin ekonomisine de, turizm anlamında da katkıları var. Bunlar yabana atılacak gelişmeler değil. Şimdi bu haberler ulusal medyada tartışmaya da başlandı. Şimdi böyle bu haberlerin yayılmasından sonra bir korku atmosferi, bir korku paranoyası ortaya çıkacak ve haliyle toplum kaygılanacak. Buradan ayağını kesecekler. Belki de bunu yapmak isteyenlerin amaçlarından biri de bu olabilir.
Buradaki bir esnaf olarak da tabii ki belirli kaygıları, korkuları yaşıyorsunuz. Çünkü öyle geçmişi de olan bir süreçte başınıza ne geleceği bile belli olmayan bir süreç haline getirilmeye çalışılıyor. Baskılanmaya çalışılıyorsunuz özellikle bir kadın olarak da. O yüzden birlik olmak, destek olmak ve bu sürecin, bu politikanın alaşağı edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.